Haldun abinin de bir doktora görünmesi lazım. Bu sinir iyi değil.
Şey nasıl? İlkan'ın Ferhat Paşa'sı Muhteşem Yüzyılda.
Ne yapıyorsunuz?
Hı, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi. İkiniz de bana bakın. Başla, tam yeter bu kadar. <laughs>
Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk.
Bugün konumuz skinny fat.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Duydunuz mu hiç? Skinny fat.
Ben duydum. Pantolonlarda duydum.
<laughs> O da var.
Evet.
<laughs> Skinny fat aslında böyle hiç bilmesen ne dersin? İnce şişman.
Arası gibi böyle karışık.
İnce şişman, zayıf şişman.
Hepsi var gibi.
Hepsi var gibi.
Hepsi var gibi.
Skinny fat ne biliyor musunuz? Skinny fat benim.
Hayda. Bitti.
Bak son iki üç aydır kötü bir beslenme, altı yedi aydır fitness yok ve skinny fat'e kendimi örnek verebilirim. Vereyim mi? Bak skinny fat, incesin, ince uzun görünüyorum değil mi?
Evet.
İnceyim ama yağ oranım yüksek, kaslarım zayıf ve bir göbeğim var.
Hiçbir şey olmaz tamam mı? Ben şişmanların en zayıfıyım.
Skinny fat bu. İnce görünüm, zayıf görünüm ama yağ oranı yüksek. Sen onu fark edemeyebiliyorsun ve muhtemelen göbek bölgesinde yağlanması var. Skinny fat benim arkadaşlar. Tartıda normal kilodayız. Kaba taslak hesaplarla gayet iyiyiz. Tartıda bir sıkıntı yok. Zayıf görünüyoruz ama sağlıksızız. Çünkü kas kaybetmişiz. Çünkü yağlanmamız başlamış. İç yağlanmamız ve bölgesel yağlanmamız var. Dışarıdan bakınca hiçbir sorun yok gibi görünüyor ama bu ciddi bir sağlık sorunu, riskleri barındırıyor. Skinny fat terim olarak zayıf ama yağlı vücut tipi diyebiliriz. Mesela bu ölçümlerde beden kitle indeksi kullanıyoruz. Hani kilo bölü boyun karesi. Bu çok bilinen kabaca bir hesaptır. Mesela burada bunu yakalayamayız. Burada gayet sağlıklısındır. Beden kitle indeksin on dokuz ile yirmi beş arasındadır. Ama yağ oranı yüksek olduğu için, ki oradan onu göremiyorsun. Yağ oranı yüksek, kasın düşük olduğu için sağlıksız kısma giriyorsun aslında.
Nasıl bir oyun lan bu?
Peki neden böyle oluyor? Direnç antrenmanı yapmıyoruz. Yani kaslarımızı, büyük kas gruplarımızı çalıştıracak bir antrenman yapmıyoruz ya da kilo vermek için sadece kardiyoya yükleniyoruz. Birinci sebep bu. İkinci en önemli beslenmeye bağlı sebep yetersiz protein alımıdır.
Tebrik ederiz. Ben de bayağıdır görmüyordum.
Şu bir. Şu bir.
Yetersiz protein alırsan uzun vadede kas kaybetmen olasıdır ve mümkündür. İkinci en büyük neden yetersiz protein alımı. Üçüncü en önemli neden sürekli düşük kalorili diyet yapmak. Hani o böyle hızlı kilo verdiren teşvik edici diyetler var ya, onları yapmak da skinny fat olmana sebep ol- oluyor olabilir. Yani uzun yıllar sen kilo aldım verdim aldım verdim o döngüde olursan zaten kas da kaybedeceksin ve skinny fat'e de yakın olabilir vücudun.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
dört. Yo-yo. Yani sürekli kilo alıp vermek. Her kilo alıp verdiğinde tekrar yukarı çıktığında kas kaybedersin ama vücut kompozisyonun yağla dolar. iki bin yirmide bir araştırma yapılmış. Normal kilolu ama yağ oranı yüksek, yani skinny fat'ler bireylerin kalp hastalıklarına yakalanma riskinin dört kat daha fazla olduğunu göstermiş bu çalışma.
O zaman buradaki temel sorun için şunu diyebilir miyiz hocam? Vücuda yağ fazlalaştığında, vücuttaki yağ doğal olarak metabolizma ve iç hastalıkları ile ilgili bütün rahatsızlıklara açık hale mi geliyor?
yüzde yüz.
Bunu kapatmak için de kas kazanmak gerekiyor.
Evet, yani ben skinny fat'im, hani tartıda iyiyim, kendimi idare ediyorum diyorsun ama
Ben kendimden memnunum Allah'a şükür.
sağlıklı bir senin kilon, aynı kilonda bir bireye göre kalp hastalıklarına yakalanma riskin dört kat daha fazla. Çok çarpıcı bir çalışma yani.
Çok yüksek oran. Yüksek.
Peki skinny fat olduğunu nereden anlayacaksın? Kilon normal ama göbeğin çıkıksa, kolların bacakların ince ama sıkılık yoksa önemli. Kendini güçsüz hissediyorsan, az kaslıysan, vücut analizi cihazına çıktın, yağın yüksek çıktı. Normalsin, normal kilodasın ama yağın yüksek çıktı. En önemli sebep. Bir de giydiklerin oturmuyorsa. Mesela son üç dört aydır ben giysi olarak denediğim şeyler yakıştıramıyorum. Çünkü tamam, kilomda büyük bir şey yok ama yağlanmışım, kaslarım azalmış ve giydiklerimi kendime yakıştıramıyorum. En önemli şeylerden birisi de bu.
Bende de bu var hocam.
Değil mi?
Bir tane tişört var. Saklıyorum.
Bekliyorsun o anı.
Bekliyorum. Çok istiyorum giymek.
Abi giyeceğiz. O tişörtleri giyeceğiz.
Vallahi billahi.
Mesela ben burada bir şikayette bulunmak istiyorum.
Buyurunuz.
Umut Bey diyor ki ben kas kazanmak istemiyorum, sadece zayıflamak istiyorum.
Yok yok, öyle bir şey demiyordur. Hayır hayır hayır.
Kamera burada, mikrofon burada. Araya görüntü olarak koysunlar.
Kanıt olmadan bu işi şeriat o parmağı kesmez.
İşime geliyor.
Kanıt yok. Bir kişinin şerefi namusu yeterli bir kanıt değil. Bak ben Muhteşem Yüzyıl'ı izliyorum. elli bölüm oldu. Bir kişi, bir kişinin söylemi olmaz. Sultan da olsa, kim olursa, Pargalı da olsa bir kişinin söylemi yetmez.
Benim evimde otuz altı kiloluk dumbbell seti var hocam.
<laughs>
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Kullanmazsan bana getir, olur mu? Olur ya, bir gün vazgeçersen kendisinden.
Tabii ki. Tabii ki hocam.
Peki ne yapacağız? İyi haber şu, biraz önce konuştuğumuz gibi bu durum düzeltilebilir. Ne yapacağız? Bir direnç antrenmanına başlamamız lazım. Haftada iki ya da dört gün büyük kas gruplarını çalıştırdığın, iyi programlanmış bir antrenmana başlamak zorundayız. Bu bir. Peki bunu sadece böyle salona gidip dumbbell kaldırarak mı yapacağız? Hayır.
Yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri?
Yani bu böyle bir algı var, yanlış. Fonksiyonel antrenman dediğimiz kendi vücut ağırlığımıza karşı yaptığımız antrenmanlar da bu konuda çok iyi yol almamıza sebep olur. Ha, bu konuda belki bir şeyler izlemek, bir hocadan destek almak, bir şeyler okumak iyi gelebilir. İkinci en önemli nokta, protein alımını arttırmamız lazım. Muhtemelen skinny fatsen yüksek ihtimalle eksik alıyorsun proteinini. Her kilon başına bir gram ortalama bizim gibi vatandaşlar için yeterlidir. Ama ben haftada dört beş gün çok düzenli kas geliştirme antrenmanları yapıyorum diyorsan bir nokta iki bir nokta beş aralığına bile kilogram başına çıkabilir alacağım protein miktarı. Burada protein şart. Diğer videolarımıza mutlaka göz atın. Protein eksik alıyorsanız bir yerlerde yanlış bir şeyler yapıyorsunuz demektir. Buna dikkat. Üçüncü çözüm önerisi, çok düşük kalori almamaya dikkat edin abi. Yani şu Diyet çöplüğünde yaşıyoruz ya, sosyal medya, işte o diyet, onun diyeti, bu böyle yapmış, şu kadar kilo vermiş, bir ayda on kilo verdim falan. Bakın bu diyet çöplüğünün size empoze etmeye çalıştığı şeyler genelde geçici hevesler uğruna böyle düşük kalorili belli bir süre beslenmektir. Lütfen bundan vazgeçin. Bu arada düşük kalori olmak hep mi çok kötü? Değil. Sağlıklı yaşamda haftada iki gün kalorini düşürmenin faydaları bile var hücre yenilenmesi konusunda. Ben işte ben yirmi gün beş yüz kalorilik diyeti yapıyorum terörizminden bahsediyorum. Bu kesinlikle vücuduna zarar veriyor. Bunlardan vazgeç.
Mantık olarak zırva, zırva.
Ve çözüm önerilerinin belki de en şaşıracağınız kısmı uyku ve stres kontrolü. Uyku çok önemli. Eğer kortizolünü yükseltiyorsan, yani yetersiz uykuyla, düşük kaloriyle, fazla stres yaparak bir şeyleri kortizolünü yükseltiyorsan
Stres babacığım, stres.
skinny fat senin için içinden çıkılmaz bir problem olur. O yüzden bu ikisinin kontrolü de oldukça önemli. Özetle zayıf olmak bizim için her zaman iyi olmayabilir. Eğer kasın yavaşsa, metabolizman yavaş çalışıyorsa görünüşünde, sağlığında sıkıntı yaşar. Ancak düzenli direnç antrenmanı, yeterli protein alımı, uyku stres kontrolüyle gayet bu durumu kısa sürede tersine çevirebiliriz. Ve bunun peşinden koşmalıyız da. Bu arada koşma derken kardiyodan daha çok öncelik vereceğiz. Ana oyuncu direnç, e, kardiyo olmayacak. Direnç antrenmanı olacak. Bununla besle, kardiyoyla besle. Ama kesinlikle ana oyuncumuz direnç antrenmanı burada. Eğer siz de ya tartım normal, görünüşüm uzaktan normal görünüyor ama kendimi iyi hissetmiyorum diyorsanız skinny fat olabilirsiniz. Evet, bugün skinny fat konuştuk. Değişik bir konu. Eğer siz de bu videoda anlattıklarımızı kendinize yakın buluyorsanız çözüm önerilerimizle birlikte bu işe başlayın lütfen. Biz de Umut'la son üç ayın telafisini yapacağız.
Yapalım.
İyi bir spor programına başladık zaten.
Yapalım.
Siz de bizimle birlikte olun ve videoyu beğendiyseniz lütfen böyle beğeni atın, yorum yazın falan. Diğer videolarda görüşelim. Uygun mudur?
Uygundur hocam. Yorumları okuyoruz.
Yorumları mutlaka okuyoruz. Cevaplamaya da çalışıyoruz çoğunu. Bir bakarsanız cevaplar var.
O yüzden yorumlarda da buluşabiliriz.
Sevgiler.